Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sesi nasıl
Kalınlaştırabileceğinizi
göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Adobe Premiere Pro'yu açtım ve bir tane bu videoya özel kısa bir tane ekran kaydı aldım, böyle hiçbir şey olmuyor ekranda. Bir tane de bu videoya özel kısa bir ses kaydı aldım. Şöyle bir ses kaydı aldım.
Evet, bu yeni YouTube videom.
Şöyle tekrar ediyor yeni YouTube videom diye. Şimdi sesi incelteceğimiz yeri C'ye basarak kesiyorum. Mesela
Evet, bu
evet bu yeni YouTube videom dediğimde şurayı alıp kesiyorum.
Evet, bu yeni YouTube videom.
Videom demişim, burayı da kestim. V'ye bastım, burası ayrı bir parça şu anda bu videodan, sesten ayrı. Şimdi burada Effects bölümüne gelip buraya Pitch Shifter yazıyorum. Pitch Shifter gördüğünüz gibi burada çekip atıyorum kestiğim bölgeye, inceltmek istediğim bölgeye. Ve sonra Effect Controls bölümünü açıyorum. Effect Controls bölümü sizde açık değilse Windows'un altından Effect Controls'ü bulabilirsiniz. Şimdi burada Custom Setup var gördüğünüz üzere. Onun yanında bulunan Edit kısmına basıyorum ve kısa bir küçük bir pencere karşılıyor bizi burada. Presets'ları anlatayım önce size. Default yazan yere tıklıyorum bir kere. Ve mesela Angry Gerbil diye bir tane mod varmış. Tıklıyorum. Ve bakalım bu ne yaptı bizim videomuza.
Evet, bu yeni YouTube videom.
Gördüğünüz gibi sesimizi inceltti. Öbürüne bakalım, Diddly.
Evet, bu yeni YouTube
Bu da hiçbir şey değiştirmedi. Stretch'e bakalım. Bunlar büyük ihtimalle kalın olanları.
Evet, bu yeni YouTube videom.
Ve son olarak da The Dark Lord. Buna da bakalım son kez.
Evet, bu yeni YouTube videom.
Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde sesi inceltip kalınlaştırabiliyoruz. Ve şöyle default yaparsak şuradan ayarlayabiliriz. Mesela şöyle -5'e getirelim. Bir ne oldu?
Evet, bu yeni.
Gördüğünüz gibi sesimizi biraz daha kalınlaştırdı. En sona çekersek ne olur?
YouTube videom.
En kalın sesimize getirir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Eğer videomu yararlı bulduysanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.